yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dokuz İzmir doğumlu ünlü oyuncu ve sunucu Engin Altan Düzyatan lisedeyken tiyatroyla tanıştı. Ardından dokuz Eylül Üniversitesi tiyatro bölümüne girdi. İstanbul'a oyunculuk için geldiği yıllarda Kenter ve Dot Tiyatrosu'nda görev almış ve ardından Diyarbakır'da bir oyun yönetmiştir. Engin Altan Düzyatan Yeditepe İstanbul, Koçum Benim, Bir Bulut Olsam, Kapalı Çarşı, Son, Yol Ayrımı, Cinayet gibi televizyon dizilerinin yanı sıra Cennet, Romantik Komedi bir ve Romantik Komedi iki, Bir Avuç Deniz, New York'ta Beş Minare, Anadolu Kartalları, Bu İşte Bir Yalnızlık Var gibi birçok yapımda yer almıştır. Sanatçının sunuculuk deneyimi de vardır. Ünlü oyuncu Los Angeles Movie Awards'da Bir Avuç Deniz filmindeki performansı ile en iyi erkek oyuncu ödülünü kazanmıştır. Arnavut asıllı olan Engin Altan Düzyatan Neslişah Alkoçlar ile evlidir.